Değil, kadro gündemini değil. Bence Beşiktaş'ın şu anda Shakhtar maçını değerlendirelim istiyorum ben.
Evet.
Ben hani oraya sağ beke o gelecekmiş, bu gelecekmiş değil de.
Ne anladım. Shakhtar maçı ile ilgili zaten önümüzde 25 dakika kaldı.
Yani kadro, evet, yani kadro konusunda biz işte yani ben şurada girmek istiyorum lafa. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Gedson Fernandes'i herkes işte sol açıkta göstermiş. Gedson Fernandes sol açıkta değil.
Oynadı zaten.
Oynayamaz zaten.
Mevkisi değil.
Öyle değil. Orkun Kökçü'yü 10 numara yatıp Rafa Silva'yı zaman zaman zaten değerlendirmişti kanatlarda.
Evet. Değerlendiriyor.
Yine Rafa Silva oynayabilir ama Rafa Silva bence kanatlarda alacağım verim normal 10 numarada alacağım verimden daha düşük olacağını düşünüyorum. Ama yine de Orkun varken şu anda daha farklı olabilir.
Şu anki şartlar bunu gerektiriyor yani.
Tabii tabii.
Rafa Silva direkt 9 numarada oynayabilir.
Yani
Gizli forvet gibi de oynayabilir. Orkun 10 numarayı da alabilir. Ama şu anki şartlarda Rafa sol kanatta en azından elimize en fazla verim alabileceğimiz oyunculardan birisi. Ama maçın ilerleyen dakikalarında da maçın seyrine göre değişiklikler olacaktır. Özellikle ikinci yarıda Arroyo'nun ben görev almasını bekliyorum. Muçi girebilir. Muçi her ne kadar istenilen performansı göstermemiş gibi olsa da geçtiğimiz seneye de bakarsanız her zaman büyük maçlarda karakter koyan bir futbolcu. Hani umarım bunu tüm sezona yayabilir. Çünkü çok değersizleştirildi. Bizim ligimizde alınan rakam, yani bonservis, ödenen bonservisten dolayı çok eleştirildi ama iş yapabilecek bir futbolcu, sabredilmesi gerekiyor. Ben daha ona inanıyorum. Daha iyisi gelirse, Muçi gönderilirse de neden Muçi gitti daha iyisi geldi diye sorgulamam. Abraham zaten hani yanlış anlamayın. Shakhtar Donetsk değil, çok daha üst takımlara karşı çok üstün performanslar sergilemiş bir futbolcu. Bizim şu an forvet konusunda elbet bir tane daha üst düzey forvete ihtiyacımız var. Ben böyle düşünüyorum. Mustafa Eren de bunların arkasında gelişecek. Ama bu maçta ondan beklentim yüksek. Şu an maçta en fazla dikkat edeceğim oyunculardan birisi Demir Ege. Çünkü ondan da beklenti çok yüksek. Yani ben de onu bekliyorum. Umarım çok üstün performans sergiler. Bu konuyla ilgili, maçla ilgili şu anlık açıklayacaklarım bu kadar. Zaten maç sırasında da canlı yayında bizim
Öyle gözüküyor çünkü Gedson Fernandes öyle gözüküyor çünkü Gedson Fernandes o açıkta en son ne zaman ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
bu maçta da oynamayacak zaten Ferdi.
Ya muhtemelen dönüşümlü oynayacaklar onlar.
Evet.
evet.
Hani Rafa Silva ile muhtemelen dönüşümlü oynayacaklar. Yani <clears throat> öyle de olmayabilirdi. Aslında benim ideal beklediğim yani Fernandes, Orkun, Rafa sol tarafa da kim olabilirdi? Semih'i tekrardan bence değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Aslında Semih de bir sol açık oyuncusu değil.
Değil ama işte yani alternatif
İkinci yarı değerlendirilebilir ama.
Semih yerine orada Ernest Muçi'yi değerlendirebilir ama şöyle bir şey var.
Muçi olur. Ama lafını kestim.
Sen lafını bitir, ben ondan sonra
Abraham'ı beslesin diye de yapmış olabilir bu şekilde. Hani Abraham
yani şu anda biz bu kadroları zaten dışarıda sosyal medyada paylaşılanlara göre dizilişleri öyle görüyoruz.
tabii tabii. Tabii.
Evet.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben de şöyle söyleyeyim. Ben tabii ki de evet kalede Mert başka bir ekstrası yok. Mert'in üzerine oynayabilecek kimse yok.
Evet.
Paulista evet. Ben Paulista'nın yanında ben de hani sen diyorsun ya Uduokhai, Emirhan Topçu.
Evet.
Ben Paulista, Emirhan Topçu beklerdim. Jurasek zaten belli. Svensson belli. Orta sahada benim beklediğim kadroda Demir Ege, Gedson, Orkun, sol tarafta yine Rafa Silva, sağ tarafta Rashica, Santrfor'da da Tammy Abraham.
Ön
<clears throat> Yani benim beklediğim kadro çıktı aslında ama şu anda biz dediğim gibi sosyal medyada bizim gördüklerimiz şöyle işte Gedson'u sol açık olarak göstermişler ya da kanat forvet. Yani ben bu şekilde oynayacağını zaten kesinlikle düşünmüyorum.
Evet.
Hani şöyle oynar. Gedson olur, Rafa olur, Demir Ege olur, Orkun olur. Rashica'nın yerine de bir tane daha orta saha olur. Bu sefer dersin ki baklava, Diamond diye bir sistem vardı.
Evet. 4-2-1-2-1.
Bu yapılacak transferlerle göre şekillenebilir.
Barcelona sistemi, eski Barcelona sistemi.
Peki ikinci maçın gidişatına göre tabii dinliyorum.
Yok. Ben bir bitireyim. Ben bir bitireyim. Eski Barcelona sistemi gibi oynayabilirdi eğer Rashica'nın yerine. Ama şu anda baktığımız zaman bu şekilde oynamayacak. Zaten Orkun Kökçü'nün en iyi oynadığı performans verdiği dönem Feyenoord döneminde 10 numaradır. Benfica döneminde evet geçen Hakan Çalhanoğlu mevzusunu konuşmuştuk.
Evet.
Regista demiş işte 6 numaradan iyi bir oyun kurar demişti. Ama Orkun bundan biraz daha farklı. Orkun daha çok 8 numara oynayan bir futbolcu. 8 numara oynayıp hem geriye yardıma gelip hem de oyun kurulumunda 6 numaraya yardım eden bir futbolcu. Bundan dolayı oynamasını normal olarak görüyorum ama dediğim gibi Rafa Silva solda oynayacak, Orkun onda, Gedson Fernandes de Demir Ege Tıknaz'la ikisi 6-8 arasında bir paylaşım gerçekleştirecekler diye düşünüyorum. Ama bu Beşiktaş bu şartları eleyebilir mi onu bilmiyorum.
Ya şimdi dediğin gibi bir de hamleler önemli. Yani ilerleyen şimdi maç ne getirecek? İlk golü yediğinde hangi hamleyi yapacaksın? Taktik olarak değişikliği hangi oyuncu üzerinden yapacaksın?
Yok bence Beşiktaş burada gol yerse biter iş.
Bence gol yemeyecek.
Ha. O, değil mi?
Bence de yemeyecek.
Şimdi hani yedekten girecek oyuncular da yani ne kadar verimli verir? Zaten yedekten girebilecek bir oyuncu olsaydı bence sol tarafa onun yerine bir oyuncu oynardı. Başka bir çözüm yolu bulacaktı.
Şöyle yine söylüyorum.
Sol tarafta Gedson Fernandes'in yazması Gedson Fernandes solda oynayacak diye.
Ya mutlaka oraya yardım edecek ama.
Şimdi ben şimdi tam hayır değil. Ben yine öyle söylüyorum. Ya bu dışarıda birinin yazdıkları burada aynı şekilde oynayacak diye bir şey yok. Demek istediğim şu. Sen senin fikrine göre o zaman şu anda
İşte bence o yüzden sol tarafa dikkat etsin Beşiktaş kendi soluna.
hala da aynı şeyi konuşuyoruz. Rafa Silva oynayacak solda diyorum.
Hayır. Hayır hayır. Yani atak olarak, karşı atak olarak diyorum.
Tamam, Rafa Silva oynayacak solda. Rafa Silva kadar atletik bir futbolcu var mı Türkiye'de?
Tamam ben de dikkat etsin diyorum <laughs> zaten işte.
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Yani Gedson Fernandes'in burada yani birazcık şöyle bakalım. At gözüyle bakmayalım arkadaşlar. Gedson Fernandes'in sola yazılması solda oynayacağı anlamına gelmiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum size.
Tamam biliyoruz canım.
E tamam. Yani neyi tartışıyoruz burada? Rafa Silva oynayacak.
Ben tartışmıyorum ki sen tartışıyorsun. <laughs>
Ya Rafa Silva oynayacak burada solda.
Tamam.
Göreceğiz bunu da. Maç başlayınca göreceğiz arkadaşlar. Demek istedim. Tamam senin söylediğin.
Onu geçen sene denemişti biliyorum.
Ya senin söylediğine göre o zaman Gedson yerine başka birisi olsaydı kim oynatacak ya? Gedson'u sen bu kadrodan mı çıkartacaktın?
Hayır çıkartmayacaksın tabii. Ben o yüzden diyorum ki muhtemelen dönüşümlü oynayacaklar.
E o zaman
Yani muhtemelen dönüşümlü oynayacaklar onlar. Sağ ol, orta saha. Sol.
YouTube'daki arkadaşlar bizi seyredenlere, TikTok'takiler de aynı şekilde seyredenlere teşekkür ederiz izlenmenizden dolayı.
Herkese selamlar zaten.
Herkese selamlar. Tartışmamıza devam edelim. Benim anlatmak istediğimi seyirciler anlamıştır. İnşallah Ferdi Bey siz de anlamıştır.
Ben anladım zaten de.
Tamam. Ben Gedson'un hiçbir zaman geçen sezon sola çıktığını düşünüyor.
Ama Ferdi Bey de hala Fernandes'in sol açıkta oynayacağını düşünüyor.
Tamam oynasın diyorum yani.
Ben
Orada biri oynasın da orası boş kalmasın.
işte oynayacak.
Oraya yardım etsin yani biri.
Tamam oynayacak işte. Rafa Silva oynayacak. Gedson Fernandes 8'de oynayacak.
Çünkü
Orkun Kökçü 10'da oynayacak. Orkun Kökçü'nün asıl mevkisi Feyenoord'da oynarken 10 numaraydı. Benfica'ya transfer yapması 10 numaradandı. Hatta şöyle söyleyeyim. Orkun Kökçü 10 numara daha iyi performans gösteriyor. Türkiye milli takımında bile Orkun Kökçü 10 numarada oynuyor genelde.
evet.
Hakan Çalhanoğlu arkasında oynuyor. Yanında da İsmail Yüksek oynuyor.
Arkadaşlar yani çok tartışmaya gerek yok.
Ben tartışmıyorum zaten.
Şimdi Shakhtar ne kadar izlediniz bilmiyorum. Eski günlerinde değil, eski sezonlarında değil. Shakhtar'ın şu an elinde iki tane üç tane çok iyi topçusu var tamam. Ama biz de yeter ki gol yemeyelim.
Ben kahve alabilir miyim? Rica etsem.
Tabii içebilirsin.
Sana söylemedim.
İzin verdim.
Sana söylemedim de bir saniye.
Bir saniye.
Lütfen
Bölmeyelim konuyu.
programı cıvıklaştırmayalım. Ciddi bir şekilde konuşalım burada.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Hani elimizdeki değerlerin farkında mıyız bilmiyorum ama sadece bizim 3 tane futbolcumuz. Orkun, Abraham ve Fernandes. Diğerleri görevlerini yapsın. 10 üzerinden altılık oynasın. Bu 3 tane futbolcu zaten bize maçı kazandırır. Deplasmanda da gol yemeyiz. Biz tur geçeriz.
Ama Abraham'ın da eski performansını vermesi lazım.
Abraham eski performansını verir.
Evet. Ben Orkun'dan o performansı bekliyorum zaten de.
Orkun zaten yapacak. Abraham da verir. Abraham çok böyle potansiyeli düşmüş bir futbolcu değil.
Geçen sene
Geçen sene de
Ben Orkun'a bir gol yazdım ya zaten.
Ceza sahası dışında.
Geçen sene diyorsun. Geçen sene bu adam 10 tane gol atmış.
Bir gol yazdı.
Bize gelen üst düzey futbolculara bak. Bir önceki sezonlarında ne oynamışlar. Burada da aynı performansı Abraham verecektir.
Ben
Bu maçta da verecektir.
ondan bahset. Ya ben İbrahim Bey yarım alayım kahveyi. Tam istemiyorum. Çünkü soğuyor, iyi olmuyor. Ona göre ayarlarsanız sevinirim. Benim demek istediğim şu. Evet, ben sana hak veriyorum. Hatta Jhon Duran konusunda da herkes de ya bu adam bu kadar gol atmış falan filan yaptılar. İşte ne verecek? Dün gösterdi bize ne vereceğini Jhon Duran. Ki bu adam daha ilk maçına çıkıp hazırlık kampı tabii ki de.
Daha kimseyi tanımıyor. Doğru söylüyorsun.
İşte Abraham konusunda benim tereddütüm şu. Abraham <clears throat> geçen sezon oyun da yoktu. Ama ben diyorum ki eğer ki ama o Abraham, Milan'daki Abraham, hatta şöyle söyleyeyim.
Evet.
Daha öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Roma'da mıydı?
Tabii Roma'nın futbolcusu zaten.
Roma'dan kiralandı.
Roma kiralık gitmişti değil mi Roma'ya?
Oradan daha Roma'nın futbolcusu biz kiraladık.
Ha, şimdi teşekkür ederim. Roma'ya ilk geldiği sezon zaten şov yaptı. Gelmeden önce de çok iyiydi zaten. Geldikten sonra şov yaptı. Ki Türkiye Ligi diğer İtalyan Ligi'ne göre çok çok daha forvetler için, santrforlar için daha kolay. Abraham burada ben çok büyük şey bekliyorum aslında. Patlama bekliyorum Abraham'dan. Beşiktaş bonservisini almak da çok iyi bir şey yaptı aslında. Yani hemfikiriz o konuda ama umarım
Bence tartışılmayacak bir futbolcu Ece.
sıkı ya tartışılmayacak.
Yani çok kötü sezonlardan sonra buraya gelip ciddi anlamda tekrar type yapmış. Üst düzey oynamaya başlayan futbolcular var. Abraham'ın şu an yaşı da genç. Bizden transfer de yapabilir. O yüzden çok akıllı bir yatırım.
Yani ya tabii ki de ben seninle o konuda hemfikirim zaten. Ona bir şey demiyorum.
Yani Allah korusun bir sakatlık falan olmazsa sezon boyunca bize çok iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Ama yorulacaktır. Özellikle inşallah olur. UEFA'da devam ederiz. Yani tüm kulvarlarda tek başına Abraham'la olmaz. Ben de Mustafa Erhan'a güveniyorum. Ben de gelişeceğine inanıyorum. Bir tane daha forvet şart.
Yani ben Mustafa Erhan Hekimoğlu
Ama bu ilk maç için Abraham yeterlidir. Yeter ki geri kalan bu 11 kişilik kadroda 8 kişi destek versin. Abraham, Orkun, Fernandes bu üçü zaten bu maçı alacaktır.
peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Geçen sezon Fenerbahçe iyi başlayıp iyi giderken
Evet.
yaşadığı sıkıntı neydi? İşte oyuncuların arkasında oynayan veya oynayabilecek oyuncuların aynı kalitede olmamasıydı. Şimdi sen diyorsun ki Mustafa Erhan Hekimoğlu. Ben de diyorum ki tamam Mustafa Erhan Hekimoğlu da abi Tammy Abraham'la Hekimoğlu'nu kıyaslıyorsun.
Ya bu kıyaslama değil. Şimdi
Hayır, onu verebilecek mi? Onu söylemek istiyorum.
ben sana şu konuda katılmıyorum. Sizde iki tane ilk 11 kurabilirdik. Ama siz geçen sene ne yaptınız? Bu Mourinho'nun kararını bence Mourinho'dan dolayı. İrfan Can Kahveci bir önceki sezon şovlar yapmış. Yani transfer yapmak istese ciddi anlamda Avrupa'ya gidebilirdi.
Evet.
Geçen sezon Mourinho ile birlikte çöktü. Eksiye gitti. İsmail var orta sahada neredeyse hiç oynamadı.
Neden oynamadı?
Sakat.
Sakat.
Tam sakatlıktan sonra da adama göre verilmedi.
Çoğunda sakattı. Yo, verildiği maç iki maç oynadı. Ondan sonra yine sakatlandı. Bu yani bunu Mourinho'ya dem vurmamak lazım bu konuda.
Şimdi ben vururum abi.
Bu sakatlanmayacak.
Ciddi anlamda sen sürekli aynı kişilere güveniyorsun ama bazı futbolculara hiç şans vermiyorsun. Hiç.
Forvet'te de öyle bir şey yaptı sadece.
Forvet'te şimdi Cenk geldi bize. Cenk bize kalsaydı emin ol geçen sene bizim o kısır dönemlerimizde bize en az 9 puan yazdırılacak.
Tamam, ben de Cenk'i seviyorum da.
Hiç şans vermiyor.
Şimdi senin Cenk'in önünde senin 19 milyon euro bonservis verip aldığın Yusuf En-Nesyri var.
Evet.
Efsane bir yani Türk dünya futbolunun efsanelerinden Edin Dzeko var.
Şu an Fiorentina'ya gitti değil mi?
Evet yani hani dediler ya, yok dediler ama bunu.
Daha hala çok iyi. Hayır ben kötü demiyorum. Ama Cenk de hiç şans verilmeyecek bir futbolcu değil.
Değil, tabii ki de değil. Tabii ki de değil. En azından Ramazan döneminde, Ramazan ayında işte En-Nesyri'nin performansının düştüğü dönemlerde Dzeko'nun yanına Cenk denenebilirdi.
Evet.
Ki Fenerbahçe'yi önümüzdeki yani geçtiğimiz sezon bozan oyuncu bence
Anderson.
transferdeki <laughs> transfere yapan Acun Ilıcalı'ya teşekkür ederim.
Talisca. Ben de teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani bizim canımızı okudu sağ olsun. Çok severim, sayarım ama yani Anderson Talisca'dır.
Evet, takımın kimyasını bozdu.
Anderson bozdu. İyi giden takımı bozdu.
Peki geçen seneler artık boş verelim. Yeni sezona geçiyoruz. Hazırlık maçlarını izlemişsindir.
Hı-hı.
Dünkü maç nasıldı sence? John Duran harici.
Ben ben Galatasaray maçını seyretmedim, seyredemedim.
John Duran çok iyi. Tamam girdi gollerini attı. Tamam, sen Fenerbahçe yorumu.
Farklı bir işim var. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe ilk 45 dakika ben hayran kaldım. Yani yaklaşık bir İsmail Kartal döneminde böyle futbol oynuyordu. Bu sezon yani eğer bu futbolu daha geliştirip üstüne koyarak devam ederse çok farklı yere gideceğini düşünüyorum. Ki daha oyuncular gelmemişken buraya da Marco Asensio'yu ekleyeceksin.
Evet, transferler gelecek.
Milan Skriniar gelecek geriye. İşte ne bileyim orta sahaya 6 numaraya daha iyi bir oyuncu alacaksın. Belki şöyle söyleyeyim, Abraham yerine İsmail Yüksek olsaydı, sakat olmasaydı İsmail Yüksek yine sakat.
Bunu oynatabilirdi.
İsmail Yüksek belki daha farklı olacaktı.
Olabilir, doğru söylüyorsun.
Ha, ama senin oynadığın El Hilal dediğin hani Arap takımı. Arap takımı da da he, Karim Benzema oynuyor.
Kante oynuyordu hala. Arap takım dediğin yerde. Aynen öyle. Şu an Türkiye milli takımında ikisi de ilk 11 oynayacak seviyesinde hala.
Yani he, o adamlar bir de Suudi Pro Ligi'ni birinci bitirdiler.
Evet.
Yani bu konuda şey yok yani.
Ha,
Ben mütevazı olamayacağım. Ben Fenerbahçe'yi çok beğendim diyorum.
ben sana açık konuşayım şimdi. Gidenlerin yeri dolmuyor falan muhabbeti yapılıyor yayıncılar tarafından.
Bir kere
Abi şu an bir Fenerbahçe transferi bitirdik dese. Bu kadro şampiyonluğu oynamaz mı?
şunu soracağım. Bugün de seyrettim bazı yayınlar. Diyorlar ki işte tamam Dzeko gitti. Dzeko'nun yerine şey geldi.
Duran geldi.
Duran geldi. Evet, daha iyi bir futbolcu geldi. İşte Tadiç gitti. Tadiç'in yerine kimse gelmedi. Arkadaş Tadiç'in yerinde Tadiç'ten daha iyi oynayan İrfan Can Kahveci vardı.
Aynen öyle.
Senin Cengiz Ünder'in vardı. Türk futboluna damga vurmuş.
Çok büyük, bak çok büyük beklentim var. 10 numara yerden geliyor.
Benim de var bu sözüm.
Çok büyük beklentim var.
Benim de var bu sözüm. Müthiş bir performans gösteriyor bence.
Evet, çıkış yapabilir bu sezon tekrar.
Yani Fenerbahçe'nin böyle bir şeye ihtiyacı olmayabilir kanat konusunda. Benim tek beklentim Asensio. 6 numara. Bissouma mı gelecek? Hakan Çalhanoğlu dedik. O da işte dönek çıktı herhalde. Bilmiyorum artık. Yani söyledim söylemedim dediler.
Tamam, Galatasaray'da döndü. Size de döndü.
Ha, yani söyledim dedi, söylemedim dedi. Yok dedi, takip ediyorum dedi, etmiyorum dedi. İşte bütün haberler, yapılan haberler yalan yanlış çıktı demek ki. Herkes yalan, herkes yalan söyledi.
Dönek de demeyelim. Şimdi yani
Hakan Çalhanoğlu ve menajer doğru söyledi. Biz ona bakarız arkadaşlar.
şimdi çok büyük karakter denilen İlkay'la falan kıyaslanma. İlkay kimdir ya? İlkay sadece kariyeri için Türkiye milli takımı satmış bir futbolcu.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu en azından millidir, yerlidir yani.
Ha şunu da söyleyeyim. Kerem Demirbay bir gün ne dedi biliyor musun? Şu an muhabbeti hatırlamaya çalışıyorum. Dedi ki ha dedi ki işte biz dedi ha başka bir takımda oynamak bizde olmaz dedi.
Ha bu dayıdan mı bahsediyor?
Biz dedi bir takımı seçtik.
Evet.
Biz bir takımlıyız dedi. Galatasaray'ız dedi. Galatasaray'da ben diyorum ki sen Türksün. Türk vatandaşısın. Niye gittin Alman milli takımında oynadın o zaman derler adama.
Yani
Ama diyemiyorlar.
Kerem Demirbay'ın Almanya.
Mesut Özil de aynı. Mesut Özil de aynı. Benim için aynı. Hepsi aynı.
Evet, evet.
Evet.
Yani burada Galatasaray Fener şeyi yapmıyoruz.
Hayır hayır. Yok yok, hepsi aynı.
Hemen Mesut Özil'i kattın ya. Onu söylüyorum ben sana.
Hayır canım yani eksik o da var yani.
Ha yani tamam o da öyle tamam o geçti.
Kattın ya ne demek? Katacağım tabii, o da var.
Mesut Özil bitti. 3 sene geçti Mesut Özil'in üzerinden.
Tamam canım, o da var.
O da yerli ve milli.
Şu an İlkay var.
Evet. Çok.
Şu an ben Mesut Özil'den bahsetmiyorum.
Ya bu konuşulmuyordu da şimdi.
Şu anı konuşuyoruz ya. Yo biz o zaman da konuştuk.
Tamam, ben konuşmayacağım arkadaşlar.
Kerem Demirbay'ın Almanya'da bir futbol maçında tartışıldığı bir pozisyon var. Yaklaşık 10 metre falan offside'de bir futbolcuya pas atıyor. Acaba diyorlar futbolu gerçekten biliyor mu?
Galatasaray'a geldi işte şov yapa yapa getirdiler. Ne oynadı dayı?
Dayı.
Ne oynadı? Ne getirdi? Ne verdi Galatasaray? Ha ben ama bak
Belki, belki bu sezon verir ya. Hala sizde mi o?
Eyüp.
Eyüpspor'a yolladılar. Şey kardeş takımına. Bonservisle yolluyorlar bir de. Şey
Göndeririz abi. Niye göndermiyoruz?
Eyüp'te para var.
para var aynen.
Neyse arkadaşlar
Sporcu.
Ahmet Kutucu'yu sattılar.
5 dakika var.
Bitirelim ondan sonra ben sana
İsterseniz Shakhtar'a geçelim. O yüzden dedim.
Evet, Shakhtar'a geçelim.
tamam geçelim hadi. Galatasaray'a da geçeriz sonra.
Yorumlayın arkadaşlar. Benim çok fazla fikrim yok.
Şimdi maç başlayacak.
Shakhtar'ın orta sahası gayet diri, genç bir orta saha var.
Aynen.
Sol açığı ve sağ açığı da.
Hücum komple genç zaten.
Evet, sol açığı.
Shakhtar'da sol ileride oynayan bir tane Brezilyalı var.
Gençlerden oluşuyor.
Kevin.
Kevin.
Hazırlık maçlarında, hazırlık diyorum.
O 6-0'lık maçta çok iyi oynadı.
Eleme maçında izledim. Adam deli gibi. Sürekli araya kaçıyor ve aşırı yırtıcı bir futbolcu.
Aynen. Evet.
Hani bizim Shakhtar'da önlem almamız gereken o var. Bir tane 10 numaraları vardı.
Evet, neydi?
Sudakov.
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 Evet.
O var. Forvetleri iyi. Şu an kadroda yazılmayan ama bir tane geçtiğimiz sene yaklaşık 10 gol falan atan bir futbolcusu vardı. Adını hatırlayamıyorum. Ferdi, hatırlatır mısın?
Hangisiydi? Pedrinho olabilir mi? Pedrinho muydu?
Değil.
Ha, Bondarenko.
Hangi mevkide oynuyor?
Bondarenko. O da 8
Bondarenko.
Bondarenko.
Evet.
numarada oynuyor.
Onu da ikinci yarıda zaten yüksek ihtimalle alacaktır maçın
Evet, 8 numara.
Muhtemelen.
gidişatına göre.
Ya temkinli olmak için muhtemelen oynatmıyor şu an onu. Bir deneyecek herhalde ağırlıkları.
Yani bizim de temkinli olmamız gerekiyor. Şimdi Solskjaer'in şöyle bir isteği var. Hani top sürekli bizde kalsın. City gibi veya zamanın Barcelona'sı gibi Guardiola'nın oynattığı futbolu oynattığım değil. Ama topu kaptırdığımız yerde en kısa sürede topu kazanmaya çalışalım. Hani bu 3 saniye olmaz. Çok üst düzey değiliz. Ama ön alanda baskıyı yapalım. Takım çıkartmayalım. En azından 3 saniye olmasa da 10 saniye içerisinde o topu geri alalım.
Bunu Solskjaer takımı yapabilir mi şu anda?
Şu anki kadro yapabilir mi? Bilemiyorum. İlerleyen dönemde göreceğiz.
Şöyle söyleyeyim. Shakhtar'ın şu an zaafı şeyde preste.
Geride oyun kurmayı, evet.
Pres. Pres yapamıyor bu takım. Tamam çok hızlı koşuyor ama preste sıkıntıları var yani. Genç oyunculardan dolayı muhtemelen.
Ve
Yani karşı takımın
Shakhtar geride oyun kurmaya çalışıyor.
Evet.
hayır, karşı takımın misal veriyorum Beşiktaş rahat mı çıkabilir diyorsun bu konuda?
Bu bizim için avantaj olabilir.
Evet. Yani hızlı yani bu şeyle Rafa Silva ile Gedson'la beraber.
Yani pres hı.
Ön alan baskısında Orkun, zaten Orkun bu
Aynen. Orkun'la. Ya zaten muhtemelen Rafa ile Gedson'la hızlı çıkarlar onlar.
işte ustadır. Geçen sene Rafa da çok iyi yapıyordu. Gedson da çok iyi yapıyordu. Immobile'nin yapmadığı bir şey vardı. Ön alan baskısı. Tammy Abraham bunu çok iyi yapıyor. Bu da katılırsa yüksek ihtimalle biz bu maçta sadece ön alan baskısıyla goller atabiliriz.
Yani bir de dediğim gibi ilk golü yememek ve atmak.
Yani bir organizasyon da gerek kalmayabilir. Evet, önemli olan.
Yani ikisinden biri de ne yapma, ya birini yapıp birini yapmamız gerekiyor.
Ya ben Beşiktaş'ın gol yiyeceğini düşünmüyorum zaten de.
Ben bol gollü bir maç bekliyorum açıkçası.
Her şey olabilir.
Yok. Yani ben sizin gibi düşünmüyorum. Ben Beşiktaş'ın daha kapanık, daha oyunu geriden kurup kompakt bir futbol oynayacağını düşünüyorum açıkçası Beşiktaş'ın. Shakhtar'da genç oyuncularıyla Beşiktaş'ın işte ne bileyim Jurassi'yi daha tam ben anlayamadım Beşiktaş'ta ama Svensson mesela kim dedik Beşiktaş'ta?
Zaman
Pardon, Shakhtar'da kimi söylemiştik biz?
Olur.
Hayır.
Ha şu an Kevin.
İlerideki
Arkadaşım ben biliyorum zaten. Kevin'i söyledim.
Tamam.
Kevin hızlı bir oyuncu mu? Evet, hızlı bir oyuncu. Kevin Svensson'un arkasına sarkmaya çalışacak. Arda bunu oynatacak. Çünkü Arda'nın zaten kendi oynadığı başlangıçta kendi oynadığı, evet yani aynen.
Eyüp'te de böyle oynuyordu. Hücum futbol oynatıyordu.
Burada sarkmaya çalışacak ve sarkıp Uduokhai ve Paulista'yı boşta bırakmaya çalışacak. Çünkü ağır adamlar bunlar. Ben hızlı olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Kim ne derse desin.
hazırlık maçında Tayyip'i gördünüz mü ya? Bizim hazırlık maçlarını izlediniz mi?
Tayyip Talha Suniç miydi neydi?
Tayyip Talha'dan bahsediyorum. Abi adam ciddi anlamda sanki futbolu bırakmış, 3 senedir oynamıyor, geri dönmüş gibi koşamıyor.
Beşiktaş'ta. Evet, hep öyleydi
Hep öyleydi ama.
Bu kadar değildi.
aslında da. Ya onun antrenman görüntülerini az çok biliyordur, görmüşsündür belki.
Tamam işte.
Gördüm.
Bilmiyorum nasıl yani alınmasın ama yani bence futbolcu olacak bir fizik de yok kendisinde.
Yani bizde sol bekten önce stoper evet gerçekten şart.
Yani
Bir de sol ön olursa sağ ön. Bunlar da şart.
fiziğini geliştirmesi lazım tabii.
Yedek forvet de gerekiyor. Ha, bu maça yetişmemiş olabilir. Ama sezonda zaten bunları Serdar Başkanımız tamamlayacak. Maçı bekliyoruz başlamak üzere arkadaşlar.
Evet, Can.
Serdal Başkan dedik. Serdal Başkan sağ bekte sıkıntı yaşıyor.
Üçüncüyü galiba şey gönderdi.
Emerson Royal miydi? Emerson Royal'de.
Üçüncüyü gönderdi.
Belki bize göklerden gelen bir, nasıl söyleyeyim, uyarıdır.
Sağ bek de almıyor Beşiktaş'a.
Alma diyordur ya, Svensson'la devam et diyordur. Çünkü olmuyor. Olmuyorsa olmuyor, zorlamayalım.
Ne olmuyor?
Olmuyor. Şimdi Bright Osayi gelecekti. Son dakikada ben fazla para isterim dedi.
Bizim Frankowski verelim size.
Olmadı.
Kiralık.
Bize olmuyor. Zaten bu Milan'da oyuncudan bahsediyorsun. Royal Emerson'dan. Bu adamla da bizim herhangi bir fiyat pazarlığımız falan da olmadı.
Evet.
Tamam, listemizde var.
O adam
Diyor, geliyor dediler.
yavaş ama yavaş.
Kaçıyor, uçuyor dediler.
Abi sen bizim lige bakarsan bizim zamanında Messi de geliyordu. Ronaldo da geliyordu.
O da
Ronaldo geçen sene de size geliyordu. Bunların hepsi geliyor. Muhabbet bu değil. Biz de zaten bu adama şu an için teklif vermediler. Ama Bright Osayi olmadı. Fazla para istedi. Kyle Walker-Peters bizle alakalı değil. Ailesiyle ilgili gelmek istemedi. Çok daha az paraya İngiltere'de kaldı. Kalsın. Svensson'la devam edelim.
Emerson Royal de Brezilya'ya, Flamengo'ya gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Gidebilir. Semedo gibi. Neydi bu Wolverhampton'un futbolcusu? Nelson Semedo muydu?
evet.
O gelir. Başka birisi gelir. Listede birçok isim var.
Evet arkadaşlar maç başlamak üzere Can. Seni bırakalım.
Daha var. Kapatalım mı?
Yani bir dakika var, 2 dakika var o zaman.
Peki yetişeceğiniz bir yer mi var? Tuvalete falan mı gideceksiniz?
Yok, <laughs> olabilir.
Tamam. Arkadaşlar devre arasında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Takipte kalın.
Sefa'ya mı? Sefacığım. Görüşürüz kardeşim.